Ee, köpek ev ahalisini sürü olarak algılar. Ee, o halde siz sürünün ya altında ya üstünde olacaksınız. Eğer sürünün üstünde olup köpeğinize isteklerinizi doğru anlatıp onu doğru olumlamak ya da hayırlamak istiyorsanız köpeğinizi eğitmek zorundasınız. Tersi durumda köpeğiniz sürünün lideri olacaktır ve e, idare ona geçtiği için evde istediği her şeyi yapacaktır. Hayırlarınızı kesinlikle dinlemeyecektir, gelmeyecektir. Ee, istemediğiniz yere tuvaletini yapmaya devam edecek. İstemediğiniz şeyleri ısırmaya, kemirmeye devam edecek. Yürürken çekiştirecek, aniden çekecek, alıp başını gidecek. Böyle bir tabloyla yaşayamayacaksınız tabii ki. Onun için ya köpeğinizi eğitmek ya da profesyonel destek alarak birlikte eğitmek zorundasınız. Eğer köpeğinizle onun hayatı boyunca mutlu ve barışık yaşamak istiyorsanız, eğitim size bunları getirecek. Bu mesleği yapabilmek için, bu mesleğe sahip olmak için öncelikle her işte olduğu gibi bu işi de sevmeniz gerekecek. Ee, köpekleri sevmek, onlarla ilişki kurun, yani e, oynamayı seveceksiniz önce. Çünkü eğitimin temelinde oyun yatıyor. Nasıl e, günlük hayatta çocuklarımızı ilkokul öncesi döneme kadar eğitiriz, e, aynı mantık yavru eğitiminde geçerli. Siz ona günlük hayatı yapacaklarını, yapmayacaklarını ya da isteklerinizi anlatıp onların e, sonucunu almayı öğreneceksiniz, öğreteceksiniz ve de ona. E, bunun için ilişki kuracaksınız, oynayacaksınız, sabırlı olacaksınız. İğneyle kuyu kazmaya benziyor bu iş. Uzun süre harcayacaksınız belki ama e, verimli çalışabilmek için doğru zamanı doğru şekilde geçirmek gerekecek. Sabırlı olacaksınız. Bunun sonuçları size artı olarak dönecektir. E, bunun bir eğitimi var. Köpek psikolojisinin e, önce onları tanımak gerektiğinin bir eğitimi tabii ki var. Yazılı kaynakları e, ya da farklı şekilde ırkları tanıyarak yavaş yavaş kendinizi geliştiriyorsunuz. E, karakter olarak karakter testleri dediğimiz şeyler var. Bunları yapabilmek için tabii ki ırkları tanımanız, iyi tanımanız gerekiyor. Ya da yavru alacaksanız doğru parentleri seçebilmek için, doğru anaçları, anne babaları seçebilmek için yine aynı testleri yapmak zorundasınız. Çünkü iyi anne babadan alacağınız yavrular e, sizi bu anlamda görev köpeği yaparken yarı yolda bırakmaz. Köpeğin içindeki genetik karakteri çevre faktörü bizle, eğitimle Sosyalize edip e, istenilen şeyleri alabilirsiniz. E, bunun için tanımak gerekiyor. Bu da tabii yani tabii ki teorik eğitim ve uygulamalı eğitim, bireysel çalışmalarla gerçekleşiyor. Bir yavru köpek alıyorsunuz elinize, onu eğitiyorsunuz. O bir ailede çok mutlu olarak on üç on beş yıl ömrüne kadarsa o süreyi o aile için problem olmaksızın, kapı dışarı edilme riski olmaksızın barışık olarak yaşama şansına sahip oluyor. Bu bir keyif. İşinizin hakkını veriyorsunuz demektir. Daha sonra e, tabii ki bu da profesyonel bir eylem ama daha profesyonel bir eylem olarak görev köpekleri işin içine girdiğinde e, o çok daha farklı bir haz veriyor size. E, bir yavruyu alıyorsunuz ve o yavru bir e, gümrük kapısında ya da Türkiye içinde bir yerde bilmem kaç e, kilogram ya da ton uyuşturucuyu yakalıyor. Düşünebiliyor musunuz bunun ağzını? Bu yavru testleri ve ırk seçimi konusu genelde çok es geçiliyor. Ee, insanlar e, ne olduğu bilinmeyen, anne babası, genetik karakteri, artı ve eksileri ne olduğu bilinmeyen birçok ırkı ciddi e, sağlık ya da yani e, eğitime yatkınlık gibi genetik karakter testlerinden geçirmeksizin alıyorlar, getiriyorlar ve bu diyorlar eğitilecek. Ama bu makine değil ki. Bu bence en büyük sıkıntı. Yani köpek sahiplerinin birebir evde nasıl çocukları var, onların eğitimine nasıl katkıda bulunuyorlar başından sonuna kadar. O şekilde içinde olmayı göze alarak köpek edinmeleri ve en başından en sonuna kadar eğitim desteğini alarak büyütmeleri gerekecek. Bu yaklaşık altı sekiz aylık bir süreç. Bu mesleği gerçek anlamıyla icra edebildiğinizde kesinlikle e, işiniz hazır. Çünkü <clears throat> gerçekten e, eğitmen konusunda çok ciddi bir açığımız var ülkemizde. Gerçek eğitmenler olarak konuşuyorum. E, çiftlik olarak e, kendi tesisini yapması ve işini oturtması belli bir zaman alacaktır mutlaka. Çünkü ben on yedi yıl önce köpek eğitim merkezi olarak işe başladım. E, yirmi küsur yıl önce de veteriner hekim olarak işe başladım. Onun için bu bir süreçtir tabii ki. Ne kadar kazanırım? Yok böyle bir şey. Önce bir şey yapacaksın ama yapacaksın. Hakkını vereceksin o işin. Daha sonra bir şekilde kazanırsın. Hayatını idame edersin, çok kazanırsın, az kazanırsın ama bir şekilde yaşarsın. Mutlu yaşarsın en azından. Bunu sağlayabilmek çok önemli.